Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, dünyaya geliş gayemiz Allah'ı tanımak, Allah'a kulluk etmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ayakları şişinceye kadar namaz kılar. Ayşe validemiz, ya Resulallah, Allah senin geçmiş, gelecek bütün günahlarını bağışladığı halde niçin bu kadar kendini yoruyorsun dediği zaman, ey Ayşe, efela ekunu abden şekura, ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı buyurmuştur. Evet, bizler ibadetlerimizle bizi yaratan, bizi yediren, bizi içiren, her şeyimizi bedava olarak bize lütfeden Allah'a olan şükür borcumuzu ödüyoruz. İbadetü taatta işi olmayan kişiler Allah'a karşı isyan etmiş ve nankörlük yapmış olurlar değerli kardeşlerim. Allahü Teala'nın bizden kulluk görevi olarak evvela istediği ibadetler farz ibadetlerdir. Bizim ilk görevimiz farzları yerine getirmektir. Farzları yerine getirmekle Allah'ı sevdiğimizi, Allah'ın bize verdiği nimetler karşısında şükrettiğimizi ispat etmiş oluruz. İlk görevimiz bunlardır. Daha sonra tedavvu diye Arapçada ifade edilen, bizim Türkçe'de nafile diye kullandığımız, Arapçada da nafile olarak kullanılır. Nafile ilave ibadet demektir. Farzlara ilave olarak ibadetler demektir. Yoksa bizim Türkçe'de kullandığımız gibi hani bunlar nafile işler, boş işler demek değildir haşa. Arapçası tedavvu'dur. Tedavvu ne demektir? Gönüllü olarak yapılan ibadet demektir. Bizler farzları yaptıktan sonra nafilelere de son derece riayet etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bir hadisi kutsi'de kulum bana en fazla farzlarla yaklaşır ama ve ma yezalu abdi yetekarrabu ileyye bin nevafili hatta uhibbehu. Kulum nafile ibadetlerle bana yaklaşmaya devam eder. Netice ben onu severim. Bir misalle bu konuyu anlatayım size. Bir iş yerine girdiniz. O iş yerinde size mecburi bazı görevler verildi. Siz bu görevleri eksiksiz bir şekilde yaparsanız görevinizi yapmış olursunuz. Bu sizin sorumluluğunuz, maaşınızın karşılığı zaten. Ancak görevlerinizi eksiksiz bir şekilde yaptıktan sonra ilave olarak, gönüllü olarak göreviniz olmayan şeyleri yaparsanız o iş yeri sahibinin sevgisini kazanırsınız. Ancak size verilen o asli görevleri yapmadan gönüllü olarak başka işler yaparsanız onların hiçbir değeri olmaz. İşte bizler evvela farzlara son derece riayet etmeliyiz. Beş vakit namaza son derece riayet etmeliyiz. Ondan sonra nafile namazlar, teheccüd namazı, işrak namazı, kuşluk namazı, evveabin namazı gibi namazlar veya zikirler Bizim için Allah'a yaklaşma vesilesi olacaktır. Allah'ımızın sevgisini kazanmamıza vesile olacaktır. Ancak farzlar yapılmadan bunlar yapılırsa hiçbir değeri olmaz. Allahü Teala bizleri sevgisini kazandıracak amellerden mahrum etmesin. Az önce bahsettiğimiz namazların ve beş vakit namazın kılınışlarını şu klasörden izleyebilirsiniz.